Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl herkese kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl herkese mutlu olsun. Bebelerimle birlikte yılbaşı ağacımızı süslüyoruz. Ağacımın dallarını açıyorum teker teker ve çocuklar bana bu konuda çok yardımcı oluyorlar. Özellikle Beytican ortadaki çöpleri kaldırmaya çalışıyor şu an. Evet, kendisiyle baş edemediğim için artık bu şekilde süslemeye devam ediyoruz. Çünkü böyle olmuyor. Yapamıyoruz, başaramıyoruz. Niye tüm süsleri indirdin? Üç saattir şey süslüyoruz, bitmiyor. Beytican, çok yaramaz bir çocuk oldun sen. Evet, bebişlerimle bana o kadar yardımları dokundu ki çocuklarım çok yoruldular, yorgun düşüp uyumaya karar verdiler. Böyle fasulye gibi arda arda sıralanmış bir tanelerim benim. Çok yardım ettiler annelerine. Hemen size yılbaşı ağacımızı göstermek istiyorum. Işıklandırmamız biraz az kaldı ama yılbaşı ağacımız bu şekilde oldu.
Giddy up, jingle horse, pick up your feet.